Hacettepe Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği Bölümü Profesör Doktor Elif Saygın'ın vermekte olduğu M Y yüz yirmi dokuz sıfır bir kodlu oyunla matematik dersi için üç taş dokuz taş oyununu oynayacağız. İçerik üreticileri Burhan Taşpınar, Ufuk Çinci, Abdülsamet Çalışkan, Serhan Boğa, Niyazi Ödemiş, Hakan Arslantaş, İsmail Ceylan. Videomuzda üç taş ve dokuz taş oyununun tarihçesi, materyal tanıtımı, oyun kuralları ve örnek oyun yer almaktadır. Oyunumuzun tarihçesinde üç taş ve dokuz taş oyunları kökeni binlerce yıl öncesine dayanan en eski strateji oyunları arasında yer alır. Arkeolojik bulgular dokuz taş benzeri oyun tahtalarının milattan önce bin dört yüzlerde eski Mısır'da ve daha sonra Roma, Yunan ve Orta Asya uygarlıklarında kullanıldığını göstermiştir. Aynı oyun Türk kültüründe de yaygın olarak oynanmış, özellikle göçebe topluluklar arasında taşlarla kolayca kurulabildiği için nesiller boyunca aktarılmıştır. Zaman içinde üç taş, altı taş, dokuz taş ve on iki taş gibi farklı varyantlar oluşmuş ancak hepsi temel olarak rakibin taşlarını oluşturmaya ve stratejik düşünme becerisine dayanan ortak bir geleneğin parçaları olarak günümüze kadar ulaşmıştır. Bizim hazırladığımız materyalde mukavvanın ön yüzüne üç taş oyununu, arka yüzüne dokuz taş oyununu hazırladık. Ve e, taş olarak da sayma fasulyeleri kullandık bu şekilde. E, oyunun kurallarına geçecek olursak, üç taş oyununda rakibinden önce üç taşı aynı çizgi üzerinde sıraya dizmek amaçlanıyor. E, ilk aşamada yerleştirme aşaması. Oyuncular sırayla taşlarını boş noktalara koyarlar. Tüm taşlar yerleştirildikten sonra ikinci aşamaya geçilir. İkinci aşama hareket ettirme aşamasıdır. Oyuncular taşlarının yanındaki boş noktaya kaydırarak hareket ettirir. Amaç üç taşı aynı, do- aynı doğru üzerinde toplamaktır. İlk üçlemeyi yapan oyuncu kazanır. E, üç taş oyununda uçma zıplama kuralı yoktur. Komşu e, bölgeye ancak gidebiliyor. Ve çapraz bir şekilde üçleme yok. Sadece yatay ve dikey olarak üçleyebilirsiniz. E, dokuz taş oyununa gelecek olursak da bu şekilde. dokuz taş oyununda da amaç rakibin taşlarını azaltarak iki taşa düşürmek veya hareket edemez bırakmak. Ee, ilk olarak yine oyuncular üç taştaki gibi sırayla taşlarını boş noktalara koyacaklar. Bir oyuncu aynı çizgi üzerinde üç taş dizerse buna üç, üçleme olur ve üçleme yapan oyuncu rakibinin taşlarından birini oyundan çıkarabilir. Burada da aynı şekilde yatay ve dikey üçleme olabiliyor. Çapraz üçleme olamaz. Ee, ancak rakibinin üçleme içindeki taşları da alınamaz. Yani üçleme dışındaki bir taşı alacak üçleme yapan diğer oyuncu. Hareket ettirme aşamasında da tüm taşlar yerleştirildikten sonra taşlar komşu noktaya kaydırılarak hareket ettirilir. Tekrar üçleme yapan oyuncu yine rakipten bir taş çıkarır. Bir oyuncunun taşları üçe düşerse taşlarını tahtanın herhangi bir boş noktasında zıplatarak oynayabilir. Yani ışınlanma diyoruz bu kurala da. Rakip iki taşa düşmüşse veya rakip oyuncu hiçbir taşını hareket ettiremiyorsa diğer oyuncu oyunu kazanır. Evet, şimdi arkadaşlarımız örnek bir üç taş oyunu oynayacaklar. İlk taşı koyanı belirlemek için taş kağıt makasla oyuna başlayabiliriz. Evet, mavi taraf oyuna başladı.
Yerleştirme aşaması bittikten sonra hareket ettirmeye başladı arkadaşlarımız. Evet, mavi taraf şu anda üçleme yaptığı için oyunu kazandı. Ee, ilk başlayanın avantajlı olduğu bir oyun olarak söyleyebiliriz aslında üç taşı. Şimdi örnek oyun olarak dokuz taş oyunu da oynayacak arkadaşlarımız. Önce yerleştirme aşamasıyla başlıyor arkadaşlarımız. Yine taş kağıt makas yaparak başlayabiliriz. Şimdi taş kağıt makas kazanan mavi başlıyor oyunu. Yerleştirme aşamasında sırayla taşlarını yerleştiriyorlar. Şimdi mavi taraf üçleme yaptığı için bu şekilde karşı tarafın bir, bir taşını oyun dışarı atıyor. Evet, o taşı aldık. Artık o, o taş geri dönemiyor oyunda. Evet, bir üçleme daha olduğu için yine mavi taraf sarı taşlardan birini yine alabiliyor. Evet, yerleştirme aşaması şimdi bitti. Hareket ettirecekler arkadaşlarımız. Evet, tekrar mavi bir üçleme yaptığı için yine sarıların bir taşını alacak. Evet, mavi tekrar aynı üçlemeyi yaptı. Oyunumuzun stratejilerinden biri de bu. Orayı her türlü kullanıyor mavi. Avantajlı pozisyonda. Yine sarılardan bir taşı egale etti. Sarılar devam ediyor. Mavi orayı sonuna kadar kullanacak. Aynı şekilde devam.
Mavi bir üçleme daha yaptı ve sarının bir taşını daha aldı. Sarının artık üç taşı olduğu için artık istediği yere ışınlanabilecek. Artık komşu noktaya gitme zorunluluğu yok. Tahtanın her noktasına gidebilir sarı. Mavinin üçlü yapabileceği yerleri kapatması lazım. Evet. Mavi sarının iki taşını bıraktığı için oyunu kazanan taraf oluyor.